Merhabalar. Mesane ağrı sendromunda ve pudendal nöralji, buna eşlik eden pudendal nöraljide öncelikli olarak işte konservatif yaklaşım, bazı yaşam tarzı değişiklikleri yapıyoruz. Kullanılan bir takım ağızdan alınan ilaçlar var ama tek başına mesane ağrı sendromunda bu ilaçlar yeterli olmuyor. Bazen mesane içi ilaç uygulamaları da yapıyoruz ama mesane ağrı sendromunda eşlik eden önemli bir durum var hastaların çoğunda. Pelvik ağrı dediğimiz pelvik taban kaslarında, leğen kemiği kaslarında ciddi spazmlar var. Ve pudendal nöralji de buna eşlik ettiği için beraberinde hem sinire bağlı hem de kasların spazmına bağlı çok ciddi ağrılar yaşanmakta. Bazen blok işlemleri işe yaramakta, bazen bloklar yeterli olmamakta ve pelvik tabana ve pudendal sinire yönelik botoks uygulamaları da gerekmekte. Mesane botoksu değil bu, pelvik tabana ya da pudendal sinire yönelik bir botoks uygulaması. Sıklıkla yapmaya başladık ve yaklaşık bir yıldır bu hastamıza da yapıyoruz. İkinci dozunu yaptık. Şu anda iyi durumdayız çok şükür. Yaklaşık 3 yıldır hastam. Son bir yıldır da herhalde sıkıntılar arttı.
Evet.
Ne?
Çok dayanılmaz, dayanılmaz sıkıntılarım vardı.
Nasıl oldu? Anlatabilir misin?
Batmalar çok fazlaydı. İlk yapılan botoks yetersiz kalınca sevgili doktorum 2 doz uygulama yaptı ve çok başarılı oldu. Kendisine çok müteşekkirim. Hiçbir sıkıntım yok. Daha önce yere eğilemiyordum. Giyinirken zorluk çekiyordum. Her türlü sıkıntım vardı. Yaşam kalitesi çok bozuktu. Böyle moraliniz bozuluyor. Ben yatayım en iyisi diyorsunuz. Hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyorsunuz. Ama şimdi artık normal hayata döndüm. Yavaş yavaş yürümelerime de başlayacağım. Çok memnunum. Bu uygulamadan çok memnun kaldım hocam.
Hadi bakalım.
Çok teşekkür ediyorum size.
İnşallah devam edelim. Rica ederim. Rica ederim.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.